Merhaba sevgili dostlar. Mayıs ayı ile birlikte gündemimizde döviz kurları daha fazla yer edinecek. Pek çok gelişme var. Siz bunları hem piyasada hem de medyadan takip ediyorsunuz. Ben bunları azaltalım, en azından beş konu başlığında ele alalım istedim. Bu sayede en azından döviz kurlarının seyrini öngörmüş olacağız. İlk sırada aşı var. Bildiğiniz üzere pek çok ülke aşılamada e, hızlandı, ileriye gittiler. Hatta bir milyar aşı sınırı aşıldığında piyasa bunu olumlu karşıladı. E, neden peki? Çünkü eskisi gibi tüketim olacak. İnsanlar çıkacak, alışverişlerini yapacaklar. Talep hızlanacak. Arz tarafında da ciddi bir hareketlenme meydana gelecek diye. İşte bunlar olumlu algılanıyor. E peki bunun Türkiye'ye, Türk lirasına yansıması niye olumsuz oluyor? İşte emtia fiyatlarının artışına neden olacak. Bunu da çok yakından takip ediyoruz. Mesela petrol fiyatlarındaki bu birkaç dolarlık ani artışın en önemli sebebi bu aşı tarafındaki talebin ve olumlu havanın yansımasıyla meydana geliyor. Onun dışında hadi petrol fiyatları bu altmış yetmiş dolarlarda sabit kaldı diyelim, ancak değerli metaller ve tarım ürünleri ciddi şekilde tarihi zirvesini yaşıyor. Bunlarda da talep artışı ile birlikte daha yukarı fiyatları göreceğiz. Maalesef bizim ithal girdilerimiz de artacak, talep de bu alanda yükselecek, döviz kurları ve enflasyona yansıması olumsuz olacaktır. E, ikinci konumuz ise turizm. E, maalesef henüz istenilen rezervasyonlar gerçekleşmedi. Turizm çalışanları aşılanıyor. Hatta e, uluslararası haber ajansları e, şöyle haberler geçmeye başladılar. E, Türkiye kendi vatandaşlarını karantinaya aldı, turistlere kucak açtı şeklinde. E, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın da açıklaması vardı. Vaka sayılarını ayın on yedisinden sonra beş binin altına düşürmemiz lazım diye. Bu yapılırsa, ikna edilirse yabancılar, e, turist akını gelecek. Çünkü iki bin yirmide ciddi bir turizm geliri kaybı yaşadık. Cari açığın finansmanında bu çok ama çok önemli. Şu ana kadar herhangi bir ikna yapılabilmiş değil. Dışişleri Bakanı da devrede. Ben Almanya, İngiltere'den parti parti en azından geleceklerini düşünüyorum. Ancak Rusya konusunda henüz emin değilim. Orada da siyasi koz olarak kullanılıyor gibi bu durum. Hatta Rusya kendi vatandaşlarını Yunanistan'a ve Mısır'a gidin diye doğrudan yönlendirme yapıyor ve Rusya'daki bazı turizm acentaları, büyük turizm acentalarının buralara çalışmaya başladığını görüyoruz, duyuyoruz ve şu ana kadar da bu Türkiye'de ciddi şekilde rezervasyonların olmaması bizim bu hem döviz geliri hem de cari açık konusunda endişelerimizin artmasına, Türk lirasının zayıf kalacağına yönelik düşüncelerimizin artmasına neden oluyor. Gelelim üçüncü konumuza. Şimdi gıda Türkiye için çok ama çok önemli. Biz her ne kadar kendi çocukluğumuzda kendi kendimize yeten ülke olarak yetiştik, e, Başka ülkelere ihtiyacımız yok gibi eğitilsek de günümüz şartları böyle bir şey değil. Siz tarlada ürününüzü yetiştiriyorsunuz ancak toprağa sürdüğünüz traktörün parçasından kullandığınız mazota, traktörün yağına, gübreye, tohuma kadar pek çok ithal kaleme bağlısınız. Bu maliyetler artıyor sürekli. Artınca da buna yönelik bir piyasa oluşuyor ve biz ucuz gıda ve tarım ürünleri tüketemiyoruz. E, ne oldu? Bu tam kapanmayla birlikte Türkiye'de e, semt pazarları kapandı bir anda. E, böyle olunca da gördünüz televizyonlarda da başta Antalya olmak üzere çiftçiler binlerce ton ürünü ellerinde kaldığı için atmak zorunda kaldı. Bakın çiftçinin üzerindeki maliyet yükü zaten çok ama çok fazla. Siz bu gıda tedarik zincirini yanlış hamleyle kırarsanız çiftçi bir daha belini doğrultamaz. Şu anda arz fazlası var, talep yok. E, normalde fiyatların ucuz olması gerekiyor. Markete gidiyorsunuz halen pahalı ürünler. Ve böyle çok ciddi problemler varken bunları çözmezken siz bir anda pazarları yasaklarsanız ortaya çiftçinin geleceğe yönelik umutlarının olmadığı bir tablo koyarsınız. Böyle olunca da çiftçi bu dönem zarar etti. Önümüzdeki dönemde ekmez tarlasını, az ürün çıkar, fiyatlar daha da yukarıya gider. İşte bu da bizim hem gıda enflasyonunun hem de döviz kurlarının doğrudan etkileyecek bir konu olarak ön plana çıkıyor değerli dostlar. Aşı ve gıda bu noktada e, halk sağlığı açısından çok çok önemli. Buna yönelik herhangi bir adım atıldığında biz görmüyoruz maalesef içeride. E, şimdi e, bir diğer önemli konumuz tabii turizmden biz bahsettik ama e, şimdi e, Türkiye'ye gelecek doğrudan yatırımlar da çok önemli. Şimdi uluslararası finans piyasalarında e, fon yönetimlerinin Türk lirasını nasıl değerlendirdiği de e, önemli bir konu. Bunu da ele almak gerekiyor. Şimdi Uluslararası Finans Enstitüsü e, şef ekonomisti Robin Brooks nedendir? E, üst üste birkaç günde Türkiye ile ilgili açıklamalar yaptı. Ben buraya biraz temkinli yaklaşıyorum. Yani piyasayı biraz yönlendirme amaçlı, belki panik yaratma amaçlı da bu rakamlara verebilir. Hatta Türk lirasının değerlenmesi oranını yedi buçuk T L'den dokuz buçuk T L'ye çıkardı dolar kuru karşısında. Ardından yeni bir tweet attı kendi sosyal medya hesabından. Burada eski Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın görevden alınması sonrası, yani on dokuz Mart'tan sonra Türk lirasının yüzde on üç değer kaybettiğini belirtti ve Robin Brooks bunun daha da artacağını söyledi. Şimdi dediğim gibi ben böyle uluslararası fonların, finans kuruluşlarının haklı olsalar da Türk lirasını yönlendirmesine Yönelik bu e, işaretlerini hep temkinle e, bir şekilde ele alırım. E, çünkü bunlar paradan para kazanan insanlar. Yani Türk lirası düşecekse de bir şekilde buradan kazanç sağlamaya çalışırlar. Türk lirasının değeri artınca da bundan kazanç sağlamaya çalışırlar. Yani farklı bir bakış açıları yok bunların. O yüzden bu değerlendirmeleri önemli. Ama haksız mı Robin Brooks? Haksız değil, çünkü en azından Türk lirasının değer kaybedeceğini söylerken şöyle bir ifadede de bulunuyor. Cari açık sorunu, ikincisi e, yatırımcı algısında görülen sert bozulma. Bu ikisi de doğru. Şimdi biz e, Robin Brooks'un işaret ettiği noktaya çok bakmayalım, ancak tespitlerine katılalım burada sevgili dostlar. Gerçekten de bu noktada bizim sıkıntılarımız var ve bunların bir, bir şekilde giderilmesi lazım. Gelelim beşinci ve son maddemize, başımızın belası enflasyon. Bildiğiniz üzere Nisan'da yüzde on yediyi geçti ve Mart'ta yüzde on altı nokta on dokuz olan yıllık enflasyon Nisan ayında yüzde on yedi nokta on dörde yükseldi. Şimdi bu rakamlar insanı gerçekten de ürkütüyor. Ben uzun süredir çektiğim videolarda sürekli enflasyona yönelik uyarılarda bulunuyorum. Bizim başımızın belası olacak diye. Bir diğer noktada üfe, üretici fiyat endeksinde ipler kopmuş durumda. yüzde otuz beşi aştı. Daha önceki ayda yüzde otuz biri geçtiğinde inanamıyorduk ama baktık şimdi yüzde otuz beşe çıktı. Az önce bahsettiğim bu emtia fiyatlarındaki artış başta olmak üzere piyasa üzerindeki baskılar üretici fiyat endeksini daha da yukarıya taşıyacak maalesef. Ve TÜFE'de e, üfe'ye doğru yaklaşmaya başlıyor gibi bir izlenimimiz var. Çünkü e, hiçbir şey ucuzlamıyor. Merkez Bankası'nın e, atacağı herhangi bir adım yok. Yine yüzde on dokuz e, faizi sabit bıraktı beklendiği gibi. E, bir taraftan da piyasanın kendi baskıları var. E, yatırım bekleniyor işsizliğe çare olarak. E, şimdi e, kredi muslukları bir anda açılsa e, enflasyon daha da patlayacak. E, piyasayı e, enflasyonun e, önünü kısmak için e, kesse o da ayrı bir problem. Yani ne soğutabiliyor piyasayı ne ısındırabiliyor. Böyle bir e, sarmal içinde. Ama şu an uygulanan politikalarla, yani tam kapanmada gördük ki sanayiler çalışsın, bir şekilde ülkeye ihracat yoluyla döviz kazandırsın yolu seçildi. Bunun devamı için bu üfe rakamları çok önemli bizim için. üfe'nin aşağı çekilmediği durumda daha da fazla bizim enflasyonumuz artacak. Bu da döviz kurlarına net bir şekilde yansıyacaktır. Bakın, turizm dediğimiz noktada ihracatı da bizim hatırlamamız lazım. Hükümet ihracatı seçti ama ihracat arttıkça bizim ithalata olan bağımlılığımız nedeniyle döviz kuru çıkışlarımız da artıyor. E, bu da bizim e, Türk lirasının değer kaybetmesine neden oluyor.
Şimdi e, toparlayalım e, derim sevgili dostlar. beş maddede biz bunları belirttik. bir aşı, iki turizmin e, belirsizliği, oradaki rezervasyonlar ne olacak diye. Üçüncü, e, gıda sıkıntısı önümüzdeki dönemde, hatta e, sonbahar işaret ediliyor uzmanlar tarafından. Bir gıda enflasyonunun artacağı yönünde e, beklentiler var. Beklenti <laughs> demeyelim de işte tespitler var. Kimse böyle bir şey ummaz. E, dördüncü nokta, bu Uluslararası Finans Enstitüsü gibi kurumlar Türk lirasına yön vermeye çalışıyorlar. E, değer kaybedecek diye. E, dediğim gibi burada işaret ettiği noktalardan çok tespitlerine biz bakalım ne zayıflığımız var. Maalesef buradaki tespitleri de doğru. E, son maddede de ise enflasyon, özellikle üretici fiyat endeksi bizim başımızın belası olacak. Bu da hem enflasyonu hem de döviz kurlarını yukarı yönlü e, ilerletecek. Peki ne olacak döviz kurları? E, yılbaşından itibaren sene sonuna biz yüzde on beşlik bir enflasyon olarak düşünmüştük. En kötü döviz kurunun artacağı nokta. İşte o da bir e, dokuz dokuz buçuk T L seviyelerini gösteriyordu. Ancak şu gelişmeler e, bize e, daha da ileriye götürebilecek, hatta dokuz buçuk T L'yi aşabilecek gibi bir izlenim veriyor e, maalesef. Türk lirasının e, değer kaybı sürecektir eğer ki e, ciddi bir döviz girişi olmazsa ülkeye. E, yıl sonunda bu rakamları görmemiz e, sürpriz olmayacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim değerli dostlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.